İl meclis seçimlerine sayılı günler kaldı. Adaylar tarafından seçime teşvik programlar devam ediyor. Her bir oy gençlerin geleceğidir sloganı adı altında 109 numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi 3. sıra adayı Mardin Gökkaya kahvaltı programı kapsamında Kuzey Petrol ve Gaz Şirketi memurlarıyla bir araya geldi. Çok sayıda devlet memuru Gökkaya'nın davetine katıldı. Gökkaya burada yaptığı konuşmada devlet memurlarının yanında durulmasına değinerek seçime yoğun bir şekilde katılma çağrısı da yaptı.
Milletimizin farklı tabakalarıyla görüşmelerimizi sürdürmekteyiz. Seçim çalışmalarımız propaganda vesilesiyle. Bugün de Kerkük'ün petrol, Kuzey Petrol ve Gaz Şirketi'ndeki memurlarımızla bir araya geldik kahvaltı programımızda. Tabii ki bu programlar ister sabahları, ister akşamları ve ister Kerkük'ün içerisinde ve etrafında hepsi amacımız teşvik programlarıdır. İnsanlarımızı daha fazla motive edip de 109 listemize seslerini vermelidirler. Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesidir. Ve onun içerisinde de bizim numaramız numara 3'tür. Temenni ederiz halkımızdan o gün hakkına hiç kimse evde kalmasın. Herkes sandık başına geçsin, oyunu kullansın. Çünkü gelecek aşamada bundan önceki hiçbir gün verilmediği hizmetler, yapılmadığı çalışmalar bu saatten sonra yapılacaktır. Bu hizmet de verilecektir. Esas hedefimiz bizim Kerkük'ün özelliğidir. Kerkük'ün varlığıdır. O da bize emanattır. İnşallah biz de o saatten sonra Kerkük içerisindeki halkımızla birlikte içe iç olabileceğimizin kanaatindayız ve sözünü de veririz.